Enuma Eliş, Antik Mezopotamya'da yazılmış yaratılış destanına verilen isimdir. Enuma Eliş'in anlamı henüz yukarınındır. Destanın başlangıç metninin ilk iki cümlesi henüz yukarının adı gökyüzü değil iken, aşağıya yeryüzü denmez iken manasına gelir. Tabletlerin tamamına bu cümlelerin ilk kelimesi, yani henüz yukarının kelimeleri isim olarak verilmiştir. Enuma Eliş efsanesine göre ilk başta tatlı su tanrısı Apsu ve tuzlu su tanrıçası Tiamat vardı. Bu iki tanrı birbirlerine aşıklardı. Birleşmelerinden Lahmu ve Lahamu isminde iki çocukları oldu. Sonrasında daha başka çocukları ve bu çocuklardan torunları oldu. Fakat genç tanrılar çok güçlüydüler. İktidarı kaybetme korkusuyla Tanrı Apsu çocuklarını ve torunlarını öldürmeye karar verdi. Destanın ilerleyen bölümlerinde anlatıldığına göre sonrasında tanrılar arasında büyük çekişmeler ve kavgalar başladı. Nihayetinde çocuklardan biri olan Tanrı Marduk, Apsu ve Tiamat'ı devirmeyi başardı. Diğer tanrılar Marduk'a biat ettiler ve sonrasında önce evreni, sonra dünyayı ve en sonunda da insanı yarattılar. Tanrı Marduk insanı yaratırken çamur ve kili karıştırdı. İçine kanını akıtarak yoğurdu ve şekillendirdi. Tanrılar kendi suretlerini, ruhlarını, zeka ve düşünme yeteneklerini insana verdiler. Sadece ölümsüzlük yeteneğini kendilerine sakladılar. İnsanı yaratmalarındaki amaç ise hizmetlerini gördürmek için ilkel işçiler olarak kullanmaktı. Tanrılar insanları karabaş olarak isimlendirdiler. Destan 7 tablet ve yaklaşık 1000 satırdan oluşur. Çivi yazısıyla yazılmıştır. Tabletlerin M.Ö. 1200 yıllarında yazıldığı tahmin edilmektedir. Ne zaman keşfedildiği ise tam olarak bilinmemektedir. Bununla birlikte bu destanı içeren metinler 19. yüzyılın ortalarında Ninive şehrinde bulunan Asurbanipal Kütüphanesi'nde gün yüzüne çıkmışlardır. Fakat bu 7 tablette yazılan hikayenin sonunun belirsiz olması 8. kayıp bir tabletin daha olduğu kanısını uyandırmıştır. Babil halkı zamanının en gelişmiş teknolojisine ve bilimine sahipti. Şu an kullandığımız astroloji burçları, uzay zaman ölçümlerinin temeli Babil kökenlidir. Haftayı 7 güne bölmek yine onların icadıdır. Hemen hemen bütün din ve kültürlerde Enuma Eliş hikayesine benzer hikayeler anlatılır. Enuma Eliş yazıtları İncil'de yer alan yaratılış ile alakalı öykülere ilham kaynağı olmuştur.
19. yüzyılın başlarında bazı din adamları İncil'in doğruluğu hakkında fiziki kanıt bulmak amacıyla Mezopotamya'da araştırmalar yapmışlardır. Ancak bu araştırmalar sonucunda buldukları kil tabletler İncil'de anlatılan öykülerin Mezopotamya kökenli olduklarını doğrulamıştır. Tabletler Arjantin doğumlu Asurolog, İncil bilimci, Chicago Üniversitesi Doğu Enstitüsü Araştırma Ekibi üyesi olan Alexander Heidel tarafından kaleme alınmış, kitap haline getirilmiştir. Adı geçen kil tabletler bugün British Museum ve Yale Babil koleksiyonunda sergilenmektedir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.